Helal mi haram mı? Önüne gelir de yiyebilirsin, rızkındır ama yanlış tercihle haramdan yemek var işte bunu. Tercihi doğru yapıp helaldan yemek var. Bu imtihan bazen insanı çok şaşırtır, zorlar, acaba der falan. Gündelik telaşlar, işte şeytanın vesvesesi orada insanı tuzağa düşürebilir. Düşmemek lazım. Rızık ve insan münasebetini büyük bir İslam alimi şu şekilde tarif etmiş. 5 türlüdür demiş. Biri var der ki rızık Allah'tandır ve çalışmaktandır. Müşrik. Biri var der ki rızık çalışmaktandır. Kafir. Biri var der ki rızık Allah'tandır ama verir mi vermez mi? Münafık. Kaldı iki. Rızık Allah'tandır. Çalışmak emirdir. Vazifemdir der. Çalışır. Çalışırken günah işler. Fasık Müslüman. Beşincisi tek doğru olan, yani iki doğrudan iyisi olan. Rızık Allah'tandır. Çalışmak vazifedir ama çalışırken dikkat eder, harama düşmez.
Anne uğraşma şeyde.